PISA bölümümüzde Pembe Göller başlıklı bir yazı var. Bunu okuduktan sonra bununla ilgili sorulan soruların cevaplanması istenmiş. İlk olarak ilk sorumuza baktığımızda Tuz Gölü'nde araştırma yapan bilim adamlarının bu çalışmalar sonucu elde ettikleri bilgileri aşağıda verilen cümlelerle evet ya da hayır şeklinde işaretleyiniz denilmiş. Ee, baktığımızda A açıklamasında Tuz Gölü'ndeki renk değişiminin nedeni gölde yaşayan Halobacterium adı verilen bakteriler ve Dunaliella salina adı verilen bir su yosunun sayısının aşırı artışıdır denilmiş. Hayır, bundan kaynaklanmamaktadır. Algler sıcaklık ve tuzluluğun aşırı artışı sonucu onları güneş ışınlarının zararlı etkilerinden koruyan beta-karoten pigmenti üretimini artırırlar. Evet, ki bundan dolayıdır değişim. Kış aylarında göldeki su seviyesinin yükselmesiyle alg sayısında artış gözlenir denilmiş. Hayır, aksine kışın gözlenmez artış. Gölde yaşayan kuş türlerini ve diğer canlıları göle karışan evsel ve sanayi atıkları olumsuz etkileyebilir. Evet, bu canlıların yaşamını sanayi atıkları e, olumsuz etkileyebilir. İkinci bölümde terimlerin eşleştirilmesi istenmiş. Baktığımızda Tuz Gölü'nde yaşayan Dunaliella salina canlıları denilmiş. Bu canlılar tek bir türü ifade ettikleri için popülasyon ile eşleşirler. Tuz Gölü bunların hepsini kapsayan bir ekosistemdir, yaşam alanıdır. Tuz Gölü'nün ışık, pH, tuzluluk, sıcaklık değerleri ile besin kalitesi ve miktarı buradaki abiyotik faktörleri e, sembolize eder. Tuz Gölü'nde yaşayan e, verilmiş olan bu canlılar komünitenin e, birer türleridir. Yani B ile ifade edilmiş olur. Üçüncü soruda Tuz Gölü'nde yaşayan canlıların oluşturduğu besin ağını istemiş bizden. E, burada D salina'yı A salina, B ruber e, yemekte. A salina'yı da G branchiticola ve e, martılar yemekte. Dolayısıyla besin zincirini bu şekilde sembolize edebilmiş oluruz. Dunaliella salina türünün doğal habitatının özelliği nedir? Burası Tuz Gölü'ydü, hatırlıyorsunuz zaten. Tuzluluk, yani başka bir deyişle e, halofil dediğimiz tuzcuların yaşayabildiği bir ortamdır, bir ekosistemdir. Beşinci soruda bataklık kırlangıcı canlısının yer aldığı besin zincirini çizerek bu besin zincirinde birey sayısı değişimi sorulmuş. Besin zincirini şu şekilde ifade edebiliriz. Ee, üç canlımız mevcut. Besin zincirinin en altısının altında üreticiler, yani yeşil algler. Hemen onların üzerinde tuz karidesi.
ve bataklık kırlangıcı olacak şekilde yerleştirebiliriz. Şimdi bu besin zincirinde birey sayısının değişimini sormuş. Ee, bu besin zinciri için düşündüğümüzde aşağıdan yukarıya doğru yorumlarsak e, birey sayısı azalır. Aşağıdan yukarıya doğru. Ee, aktarılan enerji biliyorsunuz ki her basamakta yüzde doksan enerji kaybedilmekteydi. Dolayısıyla aktarılan enerji azalır. Ee, canlı büyüklüğü yani vücut büyüklüğü dediğimiz durum ise e, yukarıya doğru artar idi. Çünkü üstteki canlının alttakini yiyebilmesi için vücut büyüklüğünün daha fazla olması beklenir. Tabii bu her ekosistem için doğru olmayabilir ama buradaki durum için doğrudur. Altıncı soruda bu canlıların e, beslenme şekilleri sorulmuş. Martı tüketici olarak beslenen bir canlıdır. E, mümkün olduğunca da e, deniz ürünleriyle etçil olarak beslenir. E, Artemia salina dediğimiz heterotrof otçul bir canlıdır. Dunaliella salina dediğimiz bu ekosistemin üreticisiydi, ototroftu. Glareola e, branchicola dediğimiz ise tüketici etçil bir canlıydı. Heterotrof, etçil. Ve P. ruber dediğimiz canlı ise heterotrof, aynı zamanda hem etçil hem de otçul beslenebilen bir canlıydı. Böylece tablomuzu tamamlamış oluruz. Yedinci soruda flamingoların rengin oluşmasında etkili olan faktör sorulmuş. Buradaki en önemli faktör e, tüketilen, bu canlıların tükettiği e, besinlerdir tabii ki. Bu canlıların tükettiği besinlerle kastettiğimiz özellikle e, karotenoid e, zengin su karidesleri. Su karidesi ki bunlar karotenoid içermekteydi. E, ve aynı zamanda e, e, tükettikleri e, üretici olan canlılar e, D. Salina dediğimiz e, canlılar e, ki bunlar da renkli, bunları besin olarak kullanmalarıydı. sekizinci soruda evsel ve sanayi atıklarından kaynaklı kirlilik sonucu ekosistemde üretici canlı olan bu türün azalması diğerlerini nasıl etkiler denilmiştir. E, tüm canlılar bununla beslendiği için eğer ekosistemdeki üretici olan canlı azalırsa e, doğal olarak bundan bütün tüketici canlılar e, etkilenir e, ve bunların da sayısında azalma söz konusu olur.
Dokuzuncu soruda madde döngüsü düşünüldüğünde Tuz Gölü'nde yaşayan canlıların hangileri ortamda karbondioksit miktarını artırma ya da azaltma yönünde etkisi olur denilmiş. Karbondioksiti azaltan buranın e, üreticileridir. Dolayısıyla Dunaliella salina buranın üretici olduğu için karbondioksiti azaltır. Diğerlerinin hepsi karbondioksit miktarının artmasına katkı sağlamış olurlar. onuncu soruda da Tuz Gölü'ndeki canlıların zehirli madde birikimi A B C ile gösterilmiş. Buna göre bu canlıların kimler olduğu sorulmuş. Dolayısıyla A ile gösterilen canlıdaki zehir birikiminin en yüksek olması bunun son tüketici olduğunu, yani büyük ihtimalle buradaki flamingo ya da eğer balık kırlangıcı söz konusuysa ortamda bataklık kırlangıcı, kırlangıç olabilir. C ile gösterilen e, ise tuz karidesleridir flamingoların yediği. B ile gösterilen ise ortamın üretici canlılarıdır. Yani alglerdir, yeşil alglerdir. Burada bizim yeşil algimiz hatırlarsanız Dunaliella salina'ydı. D salina da yazabiliriz.